Videoya başlamadan önce kanala abone olup bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. Bu şekilde her gün yayınladığımız videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Eskilerin zarif deyimiyle def hacet, yani tuvalet ihtiyacı insanın en doğal ve zorunlu ihtiyacıdır. İslam peygamberi bu doğal ihtiyacın giderilmesine bile bir incelik, ölçü ve ahlak getirmiştir. Sadece getirmekle kalmamış, aynı zamanda bunu ilk Müslümanlar için bir öğretim konusu yapmıştır. Tuvalet adabı aynı zamanda temizlik bilincini, ötekine saygı anlayışını, çevre duyarlılığını ve hatta zihnen ve bedenen temizlenme ve temiz kalma iradesini içeren bir öğretiyi yansıtmaktadır. Beden temizliği esasen kendileriyle ruhi temizliğin hedeflendiği ibadetler içinde ön şarttır. Bir ön hazırlık safhasıdır. Bundan dolayı Allah Resulü temizlik imanın yarısıdır buyurmuştur. Su ile taharetlenmek. Peygamberimiz kendisi de su ile taharetlenmiş, hatta bu amaçla Enes bin Malik ve Ebu Hüreyre gibi bazı sahabiler kendisine su temin etme konusunda yardımcı olmuşlardır. Sevgili eşi Hazreti Ayşe de suyun bulunduğu zamanlarda Resulullah'ın her tuvalet ihtiyacı sonrasında mutlaka su ile taharetlendiğini vurgulu bir dille beyan etmiştir. Dahası eşleri aracılığı ile erkeklere haber göndererek kocalarınıza su ile temizlenmelerini söyleyin. Ben onlara bunu söylemekten haya ediyorum ama bilmeliler ki Allah Resulü su ile temizlenirdi der. Tuvaletleri temiz tutmalıyız. Tuvalete giden kimse girdiği tuvaleti nasıl bulmak istiyorsa çıkarken de aynı titizlik içerisinde terk etmeli. Beden temizliğine gösterdiği dikkati tuvalet konusunda da devam ettirmelidir. Evinde kendi tuvaletini kullanırken ne derece itinalı davranıyorsa umuma açık tuvaletlerde de o kadar edepli davranmak Müslümanın ahlakı olmalıdır. Tuvalet sonrası eller yıkanmalı. Tuvalet sonrası elleri yıkamak da gündelik yaşama ilişkin nebevi sünnetin önemli bir alışkanlığını oluşturur. İbn Abbas, Resulullah'ın tuvalet ihtiyacını giderdikten sonra ellerini yıkadığına dair gördüklerini şöyle anlatır. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem gece uykudan kalkıp tuvalet ihtiyacını giderdi. Sonra ellerini ve yüzünü yıkadı. Daha sonra da uyudu. Tuvalet adabı ile ilgili hadis-i şerifler. Ebu Eyyub El-Ensari'den rivayet edildiğine göre Hazreti Peygamber şöyle buyurmuştur. Büyük veya küçük abdest bozarken kıbleyi önünüze ve arkanıza almayın. Doğuya yahut batıya dönün. Muğire bin Şube'nin naklettiğine göre Hazreti Peygamber tuvalet ihtiyacını gidereceğinde kimsenin göremeyeceği kadar uzağa giderdi. Muaz bin Cebel'den nakledildiğine göre Resulullah şöyle buyurmuştur. Lanetlenmeye neden olan üç şeyi yapmaktan sakının. Su kaynaklarının çevresine, yol ortasına ve gölgelik yerlere abdest bozmaktan. Enes bin Malik Ra diyor ki Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tuvalete giderken Allahümme inne Eyüzü bike minel, hübis ve el haveis. Allah'ım her türlü pislikten ve necasetten sana sığınırım derdi. Tuvalet adabına uymamız gereken maddeler kısaca şöyledir. Tuvalete giderken eyüzü besmele çekip Allahümme inni eyüzü bike minel hupsi vel habeis duası okunur. Tuvalete giderken elinde Allah Teala'nın ismi ve Kur'an-ı Kerim yazılı bir şey bulunmamalı. Cepte veya kapalı olursa mahsur olmaz. Boynunda Allah yazılı kolye bulunmamalı. Varsa bluz içine koymalı. Tuvalete uygun şekilde kaplanmış muska ile girmek caizdir. Tuvalete sol ayakla girip sağ ayakla çıkmalı. Tuvaletten çıkınca Elhamdülillahillezi ezebe anil eza ve afani duası okunmalı. Tuvalette konuşmamalı, çok oturmamalı, gazete falan okunmamalı, şarkı söylenmemeli, sigara içmemeli, sakız çiğnenmemelidir. Tuvalette zikredilmez, selam verenin selamı alınmaz, aksıran ise kalbinden elhamdülillah der. Tuvalette abdest bozarken önü ve arkayı kıbleye getirmemeli, sola doğru meyletmeli. Tuvalet ihtiyacını giderirken Kabe yönünde dönmemek ve kıbleyi arkaya almamak da konuya ilişkin nebevi bir uyarıdır. Hazreti Peygamber büyük ve küçük abdest bozarken kıbleyi önünüze ve arkanıza almayın, doğuya veya batıya dönün buyurmuştur. Böyle bir durumda kıblenin sağ veya sol yana alınmasını tembihlemiştir. İstincadan yani taharetlendikten sonra hemen örtünmeli, sol el ile taharetlenmeli. Sol elinde istincaya mani bir özür varsa sağ elle istinca yapmasında kârat yoktur. Taharetlenme esnasında sağ eli kullanmamak tuvalet terbiyesine dair Peygamber Efendimiz'den öğrendiğimiz bir diğer husustur. Konuya ilişkin bir ifadesinde Hazreti Ayşe Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem sağ elini temizlemek ve yemek için, sol elini de temizlenmek ve benzeri temiz olmayan işler için kullandığını ifade eder. O sallallahu aleyhi ve sellem söz konusu tavrını sahibi için bir alışkanlığa dönüştürme istikametinde oldukça hassas davranmış, sağ elle taharetlenmek ve sol elle yemek gibi aksi uygulamaları yasaklamış, bu kurala rivayet etmeyenleri de bizzat uyarmıştır. Pisliği parmakla alıp eli yıkamalı. En sonunda kalan pislik varsa onu da su ile yıkamalı. Erkekler istinca yaparken arkadan öne doğru, kadınlar ise önden arkaya doğru yıkamalı. Böylece ön avret yerine pislik bulaştırılmadığı gibi tahrik edilerek şehvete de sebep olunmaz. Taharetlendikten sonra bezle kurulanmalı. Bez yoksa tuvalet kağıdıyla da kurulanmak caiz olur. Bu kağıtlar o maksatla imal edilmiştir. Başka kağıtları kullanmak mekruh olur. İstincadan yani temizlendikten sonra iç çamaşırına bir miktar su serpmeli. Böylece çamaşırında yaşlık görünce idrar sanmamalı. Bu benim döktüğüm su diyerek vesveseye kapılmamalı.
Temizlendikten sonra erkekler istibra yapmalı. Kadınlar istibra yapmaz. İstibra idrar kanalında idrar bırakmamaktır. İstibra yürüyerek, öksürerek veya sol tarafa yatarak yapılır. İstibra yapılmadan tuvaletten çıkılırsa idrarın çıkma ve çamaşırına bulaşma ihtimali olacağından tuvaletten çıkmadan önce idrar deliğine arpa büyüklüğünde bir pamuk konularak idrarın dışarı çıkması önlenmeli. İstibra yapılarak idrar kalmadığının anlaşılmasına, kalbin mütmait olmasına istinka denir. İstinkadan sonra artık abdest alınabilir. Avret yerine ve necasete bakmamalı, tuvalete sümkürmemeli, tükürmemeli, zaruretsiz ayakta idrar yapmamalı, tuvalette elbiseye idrar sıçratmamalı. Bunun için mümkünse ayrı bir pijama, eşofman kullanılmalıdır. Tuvalete özel pijama ile ve başı örtülü olarak girmek müstehaptır. Tuvaletten çıkınca elleri yıkamalı. Hiçbir suya, cami duvarına, mezarlığa ve yola abdest bozmamalıdır. Abdest bozulması uygun olmayan sular, insan veya hayvanların içtiği yahut insanların kullandığı sulardır. Bunlar da ırmak, çay, göl, gölet, havuz ve su birikintileridir. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, lanetlenmeye neden olan üç şeyi yapmaktan sakının. Su bulunmazsa taş ve benzerleriyle taharetlenmek de su yerine geçer. Tuvalete tükürmek. Tuvalette tükürmek günah değildir ama adaba aykırıdır. Tuvaletteyken ağızda bir şeyin bulunmaması adap gereğidir. O nedenle tuvalette sigara içmek uygun bir davranış değildir. Yemek ve çay da yenip içilen nimetlerden olduğu için bunun artığının tuvalete dökülmesi uygun olmaz. En azından kerahati vardır. Tuvalette neden konuşulmaz? Tuvalette konuşmayı gerektirecek bir durum olmadıkça konuşmak mekruhtur. Çünkü orası sohbet yeri değildir. Verilen selam bile cevaplandırılmaz. Ancak tuvalet ihtiyacını giderdikten sonra selam alınır. Nitekim Peygamberimiz idrar yaparken, küçük abdestini bozarken bir adam oradan geçiyordu. Selam verdi. Peygamberimiz onun selamına karşılık vermedi. Ebu Davud'un rivayetinde şu bilgi de vardır. Şüphesiz ki Resulullah teyemmüm ettikten sonra o adamın selamını alıp cevapladı. Böylece tuvalet ihtiyacı giderirken Allah'ın ismini anmanın mekruh olduğu hükmü ortaya çıkıyor. İsterse o ismi anmak, selamı alıp cevaplamak gibi bir farz bile olsa fark etmez. Buna göre tuvalet ihtiyacı giderirken ister zikir, ister bunun dışında bir söz olsun konuşmaktan sakınmalıdır. Ancak önemli ve zaruri haller bu genellemenin dışındadır. Mesela iki gözden yoksun bir adamın tehlikeli bir yere yaklaşıp yuvarlanmak üzere olduğunu gördüğünde onu uyarır. Özetle alimlerin çoğu ilgili hadis rivayetlerinden hareketle tuvalet ihtiyacı giderirken konuşmayı mekruh saymışlardır. Ahmet bin Hanbel konuşmamayı müstehap kabul etmiş, aksine bir tutumun mekruh olacağını belirtmiştir. Hanefiler zaruri bir hal olmadıkça o vaziyette konuşmaz şeklinde bir ifade kullanmışlar ki bu sünnetin terkini gerektiren bir davranıştan kişiyi sakındırmaya yöneliktir. Buna göre tuvalet ihtiyacı giderirken bir ihtiyaç olmadığı halde konuşmak mekruh ise de bu harama yakın bir mekruh değildir.
Tuvalet ihtiyacı giderildikten sonra henüz tuvaletten ve banyodan çıkmamış olsa bile konuşmak mekruh olmaz.